Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF altı Pizzeria Simulator oynayacağız. Çok tatlı bir oyun gibi gözükebilir ama aslında çok korkunç. Hadi o zaman başlayalım. Navigate etmeyeceğim arkadaşlar. Bunun da partlarını çekerim. Buraları geçelim arkadaşlar. Let's get started.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Great.
yüz lira kazanmışız. Pardon, yüz dolar.
On your left are your product catalogs.
Şimdi bununla dandik papamızı almayacağım.
You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items
İlk önce normal tabaklar alacağım.
Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Ve iki kişilik sahne alacağım.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
Ve şunu alacağım.
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Stun Bucket diye bir şey açılmış ama paramız yetmiyor. Şimdi dizelim. Animatronumuz yok.
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint mode.
Hatta hiçbir şeyimiz yok şu anlık. Bütün paramı saçma saçma şeylere verdim. Ve aktif.
Give it a try and do some shopping.
Bunu yaptım. Yani sponsorumuz oldu artık. Bakın. Mehmet so- Pop Soda. Hep şeylerini asmışım. Bu e, restoranı geliştirebiliyoruz iki yüz elli dolara. Ama ben iki yüz elli doları vermeyeceğim onu tabii ki de. iki yüz elli dolara ben ona bir bile. Bu mit sizeymiş arkadaşlar. O yüzden bunu alamıyoruz. He, bunlar saldırıyor bize gece. Trafik lambası alabiliyoruz. Sahne alabiliyoruz. İki mit sizde animatronik saldırıyor. Ben şu anda animatronik alacağım arkadaşlar. Şu saçma animatronikleri alacağım. Şu süpürge en pahalısıymış. Bir de şu kutudan alayım hadi. Fruit Miz aldım. yetmiş beş T L'ni alabiliyorum. Bakalım şuradan ucuz. Balon, bir de balon varili aldım. Başka ucuz şeyler var mı? Ha, bir de vantilatör var. Tamam, vantilatör de aldım. Artık restoranımız daha serin. Fruit şeyini aldım. Ve balon var idi. Bunlar şey. Şimdi animatroniklerimizi koyalım. Alamıyoruz şu anda ve finish diyelim. Şimdi arkadaşlar başlıyor mesai.
Your restaurant is now officially open. Awesome. That does Doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Arkadaşlar buralara bakmamız lazım. Jumpscare yiyebiliriz.
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make.
Tamam.
Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there.
Bundan sonra map'e bakacağım. Map'e bakalım.
Money for supplies and repairs comes out of corporate cash, so don't worry about it coming out of your pocket.
Şey ediliyor şu anda map. Map'e bakıyoruz.
We've got you covered.
Map'te şu anda bir şey yok gibi gözüküyor.
The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office.
Yapmaya devam edelim.
Now, onto other matters. Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents. That won't be a problem if there is nothing in the vents. However, that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself.
No problem diyor. Allah Allah. Sen hiç baktın mı no probleminden no problemine?
You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself. Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out.
Şu anda Starlink edilsin.
You also have three tools available from the terminal itself.
Biz de print posterleri basalım.
There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation tool.
Bir de çok korkunç resimler çizmişler. Niye bu kadar korkunç resim çiziyorsunuz?
Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time.
Palyaço çizmişler şuraya. Uf ya. Pop Soda reklamı geldi.
Now get to it.
Şimdi reklam yapınca da şey şeyler geliyor.
Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee.
Pizza hazırlanıyor. Burada bir şey var mı? Starlink edilsin. Bakalım bir şeyler var mı? Şu anlık bir şey yok gibi gözüküyor. Posterlere basıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi print flyers'larımızı basıyoruz. Şimdi print menüslerimizi basıyoruz. İnşallah canavar gelmez. Şunu bir kısalım. Dinleyelim arkadaşlar. Tamam, artık açabiliriz. yetmiş dokuz derece yanıyoruz. Tamam. Şu görevlerimizi yapalım. Clean görevleri. Bu görevler kolay. Sonra defol gitme saati. Hadi olsun bu da tamam oldu. Tuvaletler temizlensin.
Hadi artık gitmek istiyorum. Defolup gitmek istiyorum buradan. Çocuklar bir sürü bana korkunç resim yapmış. Clean Ovens'lar da temizleniyor. Çok seri, seri, seri ilerliyoruz. Tamam. Şimdi defolup gitme saati.
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Bu arada arkadaşlar gitmek için log off'a basmanız lazım.
Now let's just focus on getting you through your first week.
Log off diye bir yazı olacak en altta.
You should view that day as your
Bir yandan öğretiyorum, bir yandan oynuyorum sizlerle beraber. Bu arada abone olun ha.
Congratulations on completing your first
Arka sokakta bir tane bilmem ne bilmem ne bulundu.
job. Isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that
Skip. Şimdi üstteki arkadaşlar arka sokağa bırakın demek. Sokağa geri bırakın, hurdalığa yap-, bırakın demek. Alttaki de projeye devam edin. beş yüz alın ama bu size saldırabilir demek. Ben bunu hurdalığa bırakıyorum.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Bugün kaç var? Oo, otuz bir müşteri gelmiş. iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk yedi ve hiç şey yapmamışız. Şimdi bu kazandığımız paralarla hoparlör almayacağım. Magnus bilmem nesi alacağım. Sahne ve sahne ışığı alacağım. Sahnemizde ışık var artık. Artık yeni bir şey Magnus bilmem nesi eklendi. Yuhu. Oo, beş yüz veriyor bunu takınca. Upgrade yaptık dükkanımıza arkadaşlar. Artık üç tane yerimiz var. iki yüz elli bilmem kaç T L'miz var. Şimdi onlarla kendimize oyun alacağız. Çocuklara özel. Evet, çocuklara özel oyun. elli yedi T L'miz kaldı büyük sahneyi alınca. Büyük sahneye bu robotları koymak istemiyorum. Şurada hani büyük robotlar var gördüğünüz gibi. Şurada. Ama bunlar çok pahalı. yüz altmış, iki yüz otuz, üç yüz on. Kendi kit. Aa, bunu hatırlıyorsunuz mu? Bunları almak istiyorum. Aa, bunda şey risk, riski var. Ama bu da pahalıymış. O yüzden bunu almayacağım. Liability riski varmış.
Şimdi ikinci geceyi oynatacağız. Pa- bunun da yine part bir, part ikisini çekerim. Part üçünü falan. FNAF birin FNAF birin de çekeceğim. FNAF biri de attım. FNAF biri de izleyebilirsiniz. Tamam. Şimdi napkinsler temizleniyor. Napkins'ten sonra kameralara bakacağım. Hadi napkins. Tamam. Aa! Aa, buradaki şeyde bir şey vardı. Ünlem gördüm. Size gördünüz mü? Kıstım, duymamız lazım çünkü. Hayır, reklam çıkmasın ya. Reklamları hiç sevmiyorum. Ama para kazandırıyor, yine seviyorum. Dikkatli bakmamız lazım. Ha, yanımızda, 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 yanımızda. Yanımızda, yanımızda. Açtım da. Şu an yanımızda. Aha, uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. Şuradan uzaklaşıyor. Geceyi halletmemiz lazım. Yoksa jumpscare yiyeceğiz. Ne, ben buraya bakıyorum. Odaya bakalım. Yok bir şey burada. Tamam. Pizza kitler. Oh! Tövbe estağfurullah, o neydi ya? Nereden geldi o ya? Ha arkadaşlar, şu en baştaki bölümü geçmiştik ya. Oraya geçince orayı da geçmiş oluyoruz. Arkadaşlar ya. Bu videoluk bu kadar olsun. İkinci bölümünü part ikide çekerim artık. Hadi o zaman görüşürüz.